Bu hastada daha önce iki hafta kadar önce mide kanaması geçirmiş ve şu anda gördüğünüz ülserin olduğu kardiya bölgesindeki subepitelyal lezyon ve üzerinde bir ülser mevcut. Muhtemelen buradan kanamış hasta. Lezyonu görüyorsunuz. Bu lezyondan alınan biyopsilerde tanısal bir sonuç çıkmadığı için endoskopi ultrason eşliğinde inceleme ve e, ince iğne aspirasyon biyopsi yapmayı planladık. Lezyonu görüyorsunuz şu anda. Endoskop ultrasonda ilgili lezyonun heterojen, hipoekoik ve submukozadan köken aldığını görüyoruz. Muscularis propria ayrıca e, görülebilmekte. Lezyonun boyutları bakıldığında yirmi iki milim ve büyük ekseni de kırk iki milim olduğu görülüyor. Kısmen heterojen lezyon. <clears throat> Lezyonun orta kesimine doğru heterojenite belirgin. Muscularis propria dışarıdan görünüyor. Lezyonun biyopsi öncesinde Doppler uygulandığında periferde küçük damarlar olduğu görülüyor. Ve orta kesimde de kalsifikasyon yer almakta.
Hastamız otuz yaşlarında bir erkek hasta. Şu anda biyopsi alma işlemini görüyorsunuz. Biyopsi alırken Doppler uyguladığınızda istenmeyen yansımalar olabiliyor. O yüzden Doppler'i sürekli tutmamakta fayda var. Damarlardan emin olduysanız, yol üzerinde damarlanma olmadığından emin olduysanız Doppler'i kaldırabilirsiniz. Böylece istemeyen ekstra görüntü fazlalığı veya görüntü bozulması olmamasını sağlarsınız. Şu anda biyopsileri hastanın alındı ve e, patoloji incelemeye gönderildi. İnceleme sonucunda immünhistokimyasal boyama ile lezyonun leiomyom olduğuna karar verildi. Leiomyom daha çok muscularis propria yani dördüncü katmandan köken alır ama nadiren muscularis mucosadan ikinci katmandan da köken alabilmekte. Bu hastada da böyle bir durum olduğunu görmüş olduk. Yani muscularis mucosadan köken alan bir leiomyom vakası mevcut. Lezyon büyüklüğü ve kanamaya yol açması <clears throat> göz önüne alındığında hastanın lezyonunun cerrahi olarak opere edilmesini düşündük ve cerrahi operasyon önerdik. Patoloji sonuçlarında immünhistokimyasal değerlerini şu anda görüyorsunuz.